Yapanlar bilir, yoga bedeni şekillendirmek için kullanılan yöntemlerden biri ama tek faydası bu değilmiş. Yeni yapılan bir araştırma yoganın beyni de yeniden şekillendirdiğini ortaya koydu.
Zihin çok böyle her yere koşturan aslında bir yapı.
İşte o koşuşturmada kimi zaman soluklanmak ve zihne iyi gelecek hamleler yapmak gerekiyor. Zihin sağlığına iyi gelen pek çok şey var. İşte onlardan biri de meditasyon.
Aslında meditasyonla biz olaylara tepki yerine cevap vermeyi birazcık daha öğreniyoruz. Bir anlamda beyni eğitiyoruz.
Hem hafıza nöronları, hem hareket nöronları, hem mutluluk nöronları hızlanıyor, güçleniyor ve çok daha aktif hale geliyorlar.
İşte yeni araştırmada öyle söylüyor. Meditasyon zihni sadece sakinleştirmekle ve rahatlatmakla da kalmıyor. Beyindeki trafiği de yeniden düzenliyor.
Trafikteki kuralları, ışıkları ya da durduğumuz ya da daha hızlı gittiğimiz yerleri fark etmemizi sağlıyor.
Meditasyon aslında zihni durdurmak demek değil. Aklımıza gelen her düşüncenin doğru olmadığını, her duygunun o an gelip geçebildiğini aslında bize hatırlatıyor.
Çünkü sinir bağlantıları artıyor. Bu da beyin yapısını dengeye kavuşturuyor.
İşte bu ağ yapısı ne kadar güçlü olursa hücrelerden iletim o kadar hızlı oluyor.
Meditasyon yapabilmek içinse ihtiyacınız olan en önemli şeylerden biri de sakin bir ortam.
Yaptığı şey de aslında aydınlanmanın ötesinde daha sağlıklı, keyifli, huzurlu bir yaşam sürmek.